Piçkelikleri görelim kardeşim. Kız tavlama işini benden izlemeniz lazım. Bence. Bence. Valorant oynamayacağım. Muti Sex School. Yeah. Muti Daddy Sex School. Biliyorsunuz zaten Muti Daddy. E zaten kanka. Go go go. Şimdi dur ayarlar. Ses düzeyini bir böyle bir altmış elli. Yok. otuz beş. Yeni oyun. Bu ne lan? Ne oluyor? Biraz bize oyun anlatacak herhalde. Daters uygulaması bile randevu kolaylaştırın. İsim Mini, yaş yirmi yedi, boy bir yetmiş üç, konum Londra. Tamam abi, enter. Bir şey söyleyeceğim. Tamam. Ben ama erkek olmak istiyorum. Yani şey olmak istemiyorum. Yani kız olup bu işi yapmak istiyorum. Erkek olmak istiyorum. Çünkü kız erkek tavlamak daha kolay benim adıma. Biliyorum ne istediklerimizi yani, anladın mı? Yayıncı modu var, artı on sekiz yaptım. Erkek miyim? Heh tamam. Tamam. Çünkü erkek olmam lazım ki hani kız tavlamak biraz daha zor oluyor. Şimdi profil fotoğrafı, profil fotoğrafı tamam falan filan. Evet biliyoruz kardeşim biz bunları. Potansiyel eşim ilgini çekmek için profil fotoğrafı seçin. Kanka bu, bu tipler ne ya? Yani köpek koysak kızların hoşuna gider ama yani şimdi köpekli olanı değil de ben kanka kendim gibi takılacağım. Ben hangisini koyardım ya? Rizeliyim ben, şunu koyabilirdim. Bunu koyacağım. Sektör. Finans, yaratıcı, eğitim, sağlık, diğer. Sektöre ne koyalım? İlkini seçeceğim zaten. Finans mı olsun? Diğer koyabiliriz. Ya şeyde ama kafayı kırdın iyice ha. Finans, sa ya sağlık aslında iyi kayar bu arada. Hani sağlıkçılar, doktor olsak kızlar delirir. Anatomi bilen erkek. Yaratıcı ama yani yaratıcı da koyabiliriz. Diğer mi? Kanka sağlık ya. Sağlık sağlık. İlgi alanları. İlgi alan, seyahat, tinsel, tinsellik ne demek ya? Seyahat, müzik, parti, fitness, spor falan değil. Cinsellik mi? Ne oğlum? Tinsellik ne demek amına koyayım ya? Tinsellik bir yanda sürekli oluş, öbür yanda tinsel.
Ruhsal. He. Ruhsallık falan. Hmm. Gerek yok kanka kafa sikmeye. Kafa sikmeye bence gerek yok baba. Şimdi seyahat koydum. Müzik koydum. Kültür sanat. Parti marti şimdi ayıklamayalım. Spor mu pora gerek yok kanka, bak ben spor yapmıyorum. Yani spora gerek var. Burç. Kanka benim burcum aslan. Let's go. Benim burcum aslan oğlum. Tamam. Sidikli mi?
Come on. Have you actually just woken up?
<sighs> Yeah. What's the issue, man?
Well, nothing. I just never understood how you could sleep until lunchtime.
Lunchtime? Ah, shit.
<laughs>
<laughs> Hey, furlough life has got my body clock battered, bruv. Fair play for keeping a routine in lockdown, man. Fair play.
Well, key workers don't really have a choice. It's been, it's been really, really intense, to be honest.
I can imagine, man. Honestly, you have been putting in a shift, man. My hero.
Sağlıkçıyım ya kanka. Eyvallah, eyvallah.
Relax.
Honestly, mate, I'm swooning. I think I've got a semi right now.
Okay.
Ne oluyor kanka yarram?
Listen, listen, listen. Before I need, I need to tell you something. I have, I'd say, just a little bit of a surprise.
Little surprise, mini penis.
Go on then.
I joined a dating app.
No way.
Ya bu kadar abartmayın, ben her gün oradayım. dört senedir oradayım. Kimse bana böyle bir teklif.
Hey, this is huge, bruv.
Listen, I was all alone in my flat with...
<laughs>
<laughs> I was all alone in the flat with nothing else to do, and I just thought, why not?
You know what? I'm hearing that digital dating is popping off during lockdown, you know? Have you got any video dates yet?
No, I literally just joined.
Ya video date yaptık kardeşim.
Okay, hey, Vin, hey, Vin, seriously, yeah?
Avratları soyduk videoda.
No joke. Your profile needs to be on point, yeah?
Doğru.
And then when you're looking at these girls' profiles, there's a few things you need to watch out for. You need to look at the angles that they're using to take the pictures and that, yeah? Because they're, they're gonna deceive you.
Callum, I have, I have talked
Biraz daha mı açayım?
to girls before. I do understand what I'm doing.
I, I've talked to girls before. Okay.
Wait, hold on, hold on, hold on.
Aha kız geldi.
Hold on.
Eşleştik.
Uh, no way. It looks like I got beginner's luck.
Oh,
Yeah, kızlar abinizi seviyor.
bastard, bruv. Yes, yes.
I got, <laughs> I got some matches.
All right, man, let me know how it goes, bro. Peace.
Hadi abi uzatma, kızlar bekliyor.
All right, cool, man. Bye, bye.
Hadi kanka. Şimdi bu ne? Ha. Şu anda haftalık yalnız üç görüntü randevu katılabilirsiniz.
Ne oluyor oğlum? Şimdi ha kızları seçeceğiz. Dur kanka bakacağız. Maya yaş yirmi iki, boy bir altmış üç, sektör, eğitim, ilgi alanları, kültür, sanat, parti, müzik. Burç terazi. Terazi burçlarıyla fena bir çekim hissediyorum ama genelde yarrağı yiyorum. O yüzden bir dursun. Grace. Yaş yirmi yedi. Benim yaşım kaç acaba? Benim yaşım kaç? yirmi yedi mi? Grace yaş yirmi yedi, boy bir altmış beş, sektör diğer, ilgi alanları seyahat, yemek, içmek, müzik. Burç yengeç. Başak sıkıntılı. Annem Başak. Full kavga. Yaş yirmi dört. Boy bir yetmiş. Sektör yaratıcı. İlgi alanları ruh muh kanka, kafa sikebilme ihtimali var. Kültür, sanat, hayırseverlik, Burç Başak. Şayna. Şayna'nın bebeği var kanka. Yaş otuz, boy bir elli yedi, sağlık, teknoloji, yemek, oğlak. Kanka şimdi bebekli. Şimdi annelere girmeyelim. Hiç ana bacı yapmayalım. Paige. Yaş what lan? Paige. Spor, fitness, seyahat, Burç Aslan, Paige gel abine. <laughs> Yaş yirmi beş. İzle abinizi. Paige. Bir sana yükseldim. Paige yapıştır abi. Yeah. Yeah. Paige gel abine. Paige seçiyorum. Bebek onun değil. Nereden bilirim onun mu değil mi kanka? Londra. Hepsi Londra. Tamam. Paige'i ısır oğlum demişsiniz. Gel bakayım. Tamam. Ha bir dakika, birkaç tane daha mı seçeceğiz? Yani Maya. Ya şimdi Grace'i çok... Ya şimdi Safron Reis biraz beni yükseltti açık konuşmak gerekirse. Ama yani bu tinsellik, Başak Burcu falan. Neyse, Safron'u alalım abi. Seçimlerinizi çek. Görüntülü randevularını kabul durumunda ve randevu tarihiyle alakalı detaylar size aktaracağız. Tamam. Yeah, kızlar bana hasta oğlum. Şimdi? Ha, abimle.
Oh,
Oh, this guy's looking peng, bruv.
Eyvallah kank.
I've got three video dates scheduled back to back.
Okay, show off.
No, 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 not really. I've, I've never been on a digital date before. I don't know what I'm doing.
Uh, just treat it like a real life date, I guess. You know, people seem to be really enjoying them as well.
Okay, and is this a good setup? I've got this right.
Uh, you know what? I don't think you should have the bed in the back like that, man.
Ya niye bed olması kardeşim?
It sends out the wrong message.
Okay, I'm definitely moving into the living room.
Ha.
Okay.
Kanka sıkıntı yok ya.
Oh, you look like snap.
Doğru mesajı vermiş oluruz.
Uh, Oh, Vinny.
Wasn't my intention.
Vinny, we've spoken about this. It's, it's, it's just wrong, man. It's wrong.
Tamam abi.
Now, you wanna find a spot where the natural light is hitting your face, kind of like it's hitting mine and making you look so goddamn beautiful.
Ya abi sen bir sikimden haberin yok ya. Ben böyle FaceTime böyle yapıyorum ben.
And also what you want is eye level. Set the camera to eye level, bro.
Bu mantıklı.
Not low angle or high angle. They are not flattering.
Doğru. Bu konuda haklısın.
Okay, I think this is a good spot.
Uh, let's get that fireplace looking nice in the back.
Um, okay, maybe I have a couple more things.
Ne yapacağız kanka? Arkamdaki şömineyi nasıl?
I really am so handsome.
Oh yeah, okay, I've got like a trophy from when I was a kid.
Aynen onu koy kanka.
Ah, yeah, show her that you're a winner.
Yeah, and culture, maybe.
Aynen kanka.
<laughs>
Oğlum arkaya çocukken kazandığın bir şey koyarsan saçmalık olur amına koyayım. Yaşın yirmi yedi, on üç yaşında kazandığın bir tane satranç turnuvasının şeyini koyarsan anlamsız olur amına koyayım bence. Bu arada. Yani kendi kişisel yorumum bu.
Okay. Okay, I think we're, I think we're ready.
Tamam hadi hazırız.
Oh, should I drink?
It is your call entirely, mate.
Ay su su.
Oh, the worst thing though is if you're drinking and the other person isn't.
Bira.
I'm so nervous.
İçkisiz.
Um, I'm gonna go sober. I'm not gonna drink.
Yo, yo içkisiz kanka.
Brave man, brave man.
Gerek yok.
Okay, I think, um,
You're set, man. Listen, you are going to smash this date, yeah?
Gerek yok.
And you jump on all confident like, and you say her first name straight away. Straight away, straight in, smiling. Show them all your teeth.
okay. <laughs> Oh, no, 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 no.
Nasılsın bebeğim?
Show them
Şöyle mi yapmalıyım yani? Şş. Reis hoş geldin bebeğim. Nasılsın? Bu kadehimi sana kaldırıyorum. Bir de yarrağımı hesabına. <laughs>
all the teeth.
Oh my goodness. Okay, I think the first one's about to start.
Hey, go well, lad.
Eyvallah kankası. Sal bana, hallediyorum.
Okay. All right, cool. Listen, I'll, uh, I'll debrief you after. I'll let you know how it goes.
Peace, boy.
All right, peace.
Eyvallah.
I'm gonna click on this. Okay, bye.
Mehmet.
Cool.
Hadi abi. Hadi abi kızlar gelsin. Of. Avrat geldi, en sevdiğim hep de. Kaldır oğlum muti kızları. Seriden. Kendime hakimim kanka. Doğru şeyler yapmam lazım sadece. Bak at geldi geçen. Arabam var. Avrat da geliyor. Silah zaten benim. At, avrat, silah üçlüsü tamamlanıyor. Avrat, avrat bu arada. Avrat bu arada.
Silah zaten benim. Şimdi hadi bakalım katılalım. Damn.
Oh, hi, Paige. Hey, I'm uh, I'm Vinny. Sorry, you, you weren't waiting long, were you?
Um, a little bit, but it wasn't your fault. I was actually just on here like filming a live vlog, so I just hopped on when I finished.
Ben de yayıncıyım.
Oh, what, like um, like a, a lockdown vlog?
Yeah. <laughs>
Do you know, I've seen so many people doing that on social media. You, you are you okay? Sorry, I didn't say anything, did I?
Yeah, yeah, I'm fine. I was just noticing how you you actually do look exactly like your profile pic.
Oh, really?
Olması gerektiği gibi.
Yeah, that's quite rare these days.
I, I, I don't know. I figured um, a solo picture would work well if I could only pick one. So that's the one I went with.
Well, it was a really good choice. Good lighting.
Ne demek?
Take credit for that one. <laughs>
Spoiler vermeyin chat.
So, I know that guys also lie about their height on these apps.
Böyle. bir yetmiş sekiz kızlara bir seksen.
Okay, don't worry. I am actually five nine.
Okay, the five foot eight side or five foot nine or the five foot ten side?
<laughs> I'm, I think I'd say I'm a solid five nine. And that's how tall you are as well, aren't you?
Yeah, I was just double checking.
Önemli olan boyu değil aş işlevi. Aşkım siktir et bir yetmiş beşim uzatma. Ben de daha iyi numaralar boyumdan değil yani, anladın mı? Makaramdan. Sana hasta oldum. Sadece bunu bil. Bebeğim. Kanka direkt ben konuşsam var ya işte o zaman manyak oluruz yani. Ha o boyu demiyor mu? Kusura bakma Paige, ben mini penis. Mikro penis ben, özür dilerim. Ben anlamazsın bu işlerden mi? Kanka kardeşini hiç tanımamışsın.
Okay, cool, yeah.
Bir kere abimin sıkıntısını ben sana söyleyeyim baştan. Abimde bir özgüven sıkıntısı var. Ben öyle böyle hani utangaç bir hali var. Zamanla açılıp kıza kendi halini gösterebilir. Ama şöyle bir durum var. Şimdi karşınızdaki hanımefendilerle konuşurken kendinizi ya özgüveninizin yüksek olması lazım ki o da bu sünepeyle mi buluştuk demesin ya.
So, um, your, your outfit's really cool.
Ama bu abi çok iyi niyetli.
Have you just done like a workout or something?
Oh, no, no, no. This is gym slash loungewear. I literally haven't been wearing anything else in the whole of lockdown. And I've got loads of it because I'm an
Beğendim.